yirmi sekiz Şubat postmodern darbe yapıldığı bir sistem. Asker resmen medya üzerinden darbe yaptı o tarihte. O tarihte hükümette kim vardı? Necmettin Erbakan vardı rahmetli, değil mi efendim? Türkiye demokrasi tarihinin kara lekesi yirmi sekiz Şubat darbesi ardından yüz binlerce mağdur bıraktı. Zulme uğrayan isimlerden biri de üniversite hayali yarıda kalan Nefise Kıyıcı diyor. yirmi sekiz Şubat sürecinde başlayan başörtüsü yasağı nedeniyle eğitim hakkı gasp edilen Nefise Kıyıcı yıllar sonra üniversite sınavına oturmayı başardı. Bu arada elli altı yaşında olmuş Kıyıcı. Emekli olduktan sonra üniversite sınavına girdi ve hayalini gerçekleştirdi. yirmi sekiz Şubat'ı unutmayacağız. yirmi sekiz Şubat'ta Türkiye'de tüm bankaların içini boşalttılar. elli altmış milyar dolar bankaları boşalttılar. O tarihte Amerika'nın kontrol ve güdümünde olan bir askeri sistem vardı o tarihte. Amerika adeta belirliyordu ordu komutanlarını, kuvvet komutanlarını, Milli İstihbarat'taki özellikle bazı isimleri. Ama bugün gelinen noktada milli bir Türk Silahlı Kuvvetlerimiz var, Milli İstihbarat Teşkilatımız var, milli ordumuz var. Ama o tarihlerde Türkiye'yi karıştırmak isteyenler postmodern darbeyi gerçekleştirmişlerdi.